Has a go.
Hepinize yeniden selam arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün FIFA iki bin yirmi iki oyuncu kariyerinin üçüncü bölümüyle beraberiz. İlk iki videoda ilgi biraz bu seriye düşük kaldı. yirmi birde ilgisi çok yüksekti bu serinin ve biz de buna e, ilginin devam edeceğini düşündüğümüz için devam ediyoruz. Bugün yine bize güç vermiş. En son biz şuta şuradan bir şey vermiştik. Evet.
Hatta duran top vermezler ki ya. Verirler mi?
Duran top vermezler. Şut gücü uzaktan şuta iki tane verelim. Hız, sprint hızına verelim. Bir tane de bir beceri puanımız daha kaldı. Bunu da hızlanmaya verelim. Bitti diyelim. Çıkalım. İki maçı da ligde. Ee, yok. İki maçtan bir beraberlik çıkartmışız. Şimdi Sivas maçını oynayacağız. Sivasspor'a karşı. İlk on birdeyiz. Yerimiz ilk on birde sağlam. Evet, formalarımız karışmaz. Canıtez olarak oyna diyoruz ve maça başlıyoruz. Evet, ısınıyoruz şu anda.
The pressure is on because he's starting for the very first time.
Düzenli oyuncu oluyor diyor. Evet, Sivasspor'la Sivas yirmi üç Eylül müydü? Kaç Eylül?
Welcome everyone on a perfect
Şey Eylül'dü.
dokuz Eylül.
night for football with the floodlights beaming down.
dokuz, beş Eylül lan, beş Eylül.
beş Ocak. beş Ocak.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside
beş Ocak aynen. <laughs> Ne Eylül?
<laughs> Neydi stadın adı?
providing all the tactical and technical analysis is
Sivas beş Eylül müydü? beş
beş
Stuart Robson.
Eylül veya beş Ocak.
Ocak değil mi ya?
And
That's being echoed by the coaches here today.
Ve ilk düdük, maç başladı. Neymiş?
Yeni Sivas dört Eylül Stadyumu.
Ha, dört Eylül'müş bak. Ben Eylül olduğunu beş Eylül şey yaptım.
beş Ocak Adana'nın mıydı?
İste iste iste.
Ve evet, Adana'nınki beş Ocak'tı.
Değil mi?
Şimdi Canıtez verdi topu.
Yani bizim stat.
Aslan Balonga.
Çapraz koş.
Belhanda git, bana verme, bana verme.
İşte.
oh, what an opportunity!
Vur. Vurdu,
Belhanda
And fired against the crossbar.
direkten döndü.
Belhanda bizde de böyle.
Direkten döndü. Verdi topu.
Well, it's fair to say he's been across all the back
Canıtez.
Evet.
pages and the focus of social media as well
Akintola. Tekrar istedik topu.
Oyna tekrar.
leading into this game.
Oyun.
Tekrar istedik topu.
Well, since it's his first
Dışarı.
Dışarı çıkar.
Dışarı.
start
Dışarı çıkar.
Don
here today,
Aa.
Belhanda ayağının yanından geçti top.
a big day, of course. What was that experience like?
Geri zekalı. Çıkartamadık. Harika bir müdahale.
Harikası.
Oh, they've lost it.
Şimdi tekrar kontrol ettik.
Ara pası.
Bak terse bak.
Verdik aradan.
Git git devam devam devam.
Plenty of running room in the wide position.
Yok yok, o, aa, o oradan gitti. Ama Vargas nereye kadar gidebilecek? Şimdi topu oradan çıkartmamız lazım.
Ver direkt. Kanada.
Well, no let up, plenty of pressure.
Verdik, tekrar aldık. Sakinleştirdik oyunu.
Lucas Castro.
Lan oyunda bak.
Sen çabuk istedin.
Well, the referee allowing advantage
Biraz erken istedin.
Yok, geçemedim adamın yanından.
to accrue to them.
Burada gilik oldu.
Belhanda.
Belhanda
And a decent save, full credit.
Belhanda iyi şutlar çekiyor ya.
kötü şut attı aslında. Kalecinin şeyi biraz Muammer'in. Bak bakalım şut nereye gitmiş. Önü de bomboş. Niye oradan şut vurdu?
Oğlum şut doksana gidiyor Muhammed.
Şut güzel gitmiş, evet. Tolo.
I think I spoke too soon.
Topu aldık.
Wasn't the best of passes finally.
Verdik. Tekrar oynadı önümüze.
Terrific pass.
Sağ.
İlk golümüze çok yakınız.
Now the task is to remain focused.
İlk golümüze çok yakınız.
And there it is!
Gol! Gol!
He's living the dream in his first team debut.
Gol!
Oh, that's absolutely wonderful.
Alperen Canıtez golü.
What a
Gol işte. <laughs> Gol işte.
İlk golümüzü attık. Sivas'ta attık ilk
Ben de ilk
Well, here it is again,
golümüzü.
yumruğumu yedim ama.
and it's all about the pace of
<laughs>
<laughs>
transition.
İsmail'le.
They're so quick to get out from the back, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Evet bak burada da bak. Bak burada durdum. Kaleciyi nasıl şaşırttım Muammer'i.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no
Futbol zekası sende var.
Eyvallah kardeşim.
chance.
Biz biliyoruz oğlum biz bu işleri.
Futbol basit adam işi. Basit oynamakta zeka gerektirir.
Evet.
Sende o zeka var.
Basit adam işte.
Eyvallah eyvallah kardeşim eyvallah. Ve falan böyle bir şeyler yapıyoruz.
Deli dana gibi. <laughs>
üç maçta bir gol. Bence çok güzel.
It's been a really good display from them so far.
Belhanda ile paslaşmalar.
Kanada doğru koş işte. Of be.
İçeri ortaya açarsın.
He finds someone at the far post.
Vuramadı kafayı.
Kötü
Kötü orta
Kötü orta ama.
orta mı?
mı?
Piece of defending.
Lan ben
Vay ana.
Biz de ne yapalım hoca?
<clears throat> Hoca bak şey yapma, ben vallahi bak transfer listeyine basar giderim bak.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
Beni çıldırtma. Beni çıldırtma. Gol atmışız. Adama yaranamıyoruz.
Hayret lan kaleci yanımızda değil bu sefer.
<laughs> Harbi ya. <laughs> Sen izledin değil mi videoyu? Her dakika ceza sahası dışından.
Sürekli on mu? Tabii oğlum ne zannediyorsun manyak.
Evet. Gol attık oğlum.
Tamam.
Ceza sahası dışından bir gol at diyor.
Dışından bir gol.
On this occasion.
Atalım.
Hala gol, biz gol yememeyi düşünüyoruz.
Has eyes for goal. Oh, yes! You cannot strike them any better than that.
Kalecinin büyük hatası.
Brilliant goal.
Nereye gidiyorsun <laughs> Hakan? Tamam güzel gol de.
Hakan Arslan.
Well, we won't get tired of seeing this, will we?
Birader.
Because that struck so sweetly.
Hakan Arslan önünü çok boşalttık.
He really does surprise everybody here, not least the keeper.
Oğlum ne güzel gol attı lan.
Bomboş vurdu ama net kalecinin hatası.
What a good finish that is.
Net kalecinin hatası, evet bak. Bu açıdan daha iyi göreceğiz.
Bence.
Net kaleci hatası ya bu pozisyon. Evet iyi kurtulduk oradan.
Ver.
Şimdi verdik topu da
Güzel.
Assombalonga.
Belhanda'dan tekrar isteyeceğiz.
Ami.
Çünkü Belhanda orada. Ver.
Belhanda.
Ver.
Kanka biraz yaklaşsana.
They could nudge in front. Oh, a good diving save.
Vuruş Muammer. Belhanda'dan ilk istediğimde araya vermedi.
Vermedi.
İlk istediğimde araya vermedi.
Ama adam geri sırtı dönük sana.
Topukla verecek oğlum Belhanda lan bu. O kadar para döktü kulüp buna. Bize asgari ücret veriyor. <laughs> Geçinemiyoruz.
Shot attempted.
Sol ayaklı bir plase.
Ya Samuel
Önüme çıkmasa gol de o.
bariz gol ya.
O vallahi goldü. Çünkü sol ayakla tam da şut da açıldı. Baksana ya ne kötü pas isteği ya.
Kötü pas istedi.
İsmail Köybaşı gibi pas atıyor adam.
Ten minutes left for play in this match.
Gidemeyiz buradan. Tekrar verdik önüne.
Al lan onu.
Alabilir.
Excellent first touch under the
Oldu.
Aldı. Uf hadi oğlum.
circumstances there.
Çıkart şimdi dışarı.
Hayır hayır hayır.
A wonderful intervention.
Dışarı. Vur. Vur lan, bir şey yok mu abi? <laughs>
<laughs>
Time situation, one minute here.
Evet. Belhanda tekrar bana niye attın?
Assombalonga.
Hadi oğlum Akintola.
Chance for him to get in behind, maybe.
Hadi oğlum. Belhanda vurdu. Puh, amına.
Ayağına tüküreyim ben hakikaten ya.
And that is going
O
Son
to be all for this
Belhanda.
dakika şeyi miydi o?
game. Well, we were treated to goals, but No winners in the end.
Senin.
Stuart, what did you make of
İnanılmaz. Belhanda bizi bitirdi ya. Son dakikada dokuz nokta dokuz.
Onda olamamışız ya.
O Belhanda atsaydı on olurdu.
Orta sahanın hakimiyeti bizde olmuyor.
Yani ben yarı transfer dönemine kadar dayanabilirim Belhanda ile beraber.
Belhanda'dan.
Yani haksız mıyım?
Haklısın. Eğer hoca bizden böyle şey istiyorsa orta sahanın hakimiyetini tamamen bize bırakmalı.
Evet. Bak yeni kahraman manşetlerde diyor.
Tabii.
Antrenmanda sakat. Oo, Beşiktaş maçı var.
Oo, Beşiktaş maçı.
Bu maç oynanır.
Bu maç oynanır. Bu maç oynanır baba. Kaçıncı sıradayız? on altıncı sıradayız.
Tamam.
üç maçta iki puan almışız. on dört otuzda olmaz bir kere bu maç.
Bütün Adana.
Saati değiştiremiyoruz.
Veremiyorsun kanka.
Adana çalışıyor. Nasıl olacak?
Hava durumu o zaman kapalı olsun. Biraz akşam vakti gibi göstersin bize. Beşiktaş maçına başlıyoruz. Zorlu mücadele için like atmayı unutmayın. Ve ısınıyoruz şu anda.
We simply have to focus on this man. He's been in terrific form, as
Oha, Kyle Larin son üç
üç maçta dört
evidenced by four goals
maçta dört gol
gol atmış.
in...
atmış.
Stay with us.
Elomize verecekler mi? Biz de varız ama burada.
Tabii canım, Canı tez var.
Biz burada, biz burada bir şeyler yapmamız lazım.
Hayırdır?
Şey ya,
And hello from the
Ve
hocanın ismine bakacak.
Sultan Ahmed hometown.
maç başlıyor.
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary.
Adana Demirspor. Tribünler tıklım tıklım, sahaya çıkıyoruz.
And alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
Sahaya çıkıyoruz. Hücum baskısı.
And ahead is live action from the Turkish Super
Montella.
En az iki, en az iki.
Liga. I can't...
Neyse açacağız, yapacak bir şey yok artık.
Yani.
Ve maç başladı.
And so the match is underway.
Belhanda, Lucas.
Oyunu kendi üstümüze yıkmamız lazım.
Verdik pası Svensson. Adamlar hiç gitmedi mi ya?
For another goal today because he's got four in the last three games.
Alo.
He's a player full of confidence, and every time
Hoca yanlış.
Enkudu.
he makes a forward run, he looks as
Sergen.
Enkudu.
though he's going to get in behind.
Enkudu vurdu.
He's in outstanding form at the moment.
D C kafayı vurdu.
Neredesin Alperen?
Buradayız. Hücumda gol kokluyoruz.
Getting in there to take it away.
Hmm,
Tekrar aldık
Sakin.
tıkalım bunu.
topu.
Yavaş. Güzel. Güzel pas.
Güzel.
Sağ tarafta Akintolo'ya güzel gördük. Akintolo.
And room now out on the flank.
Akitola.
Oo, nereye gidiyorsun ama?
Şuraya bir orta
Aç orta. Vur
It's
açar mı?
kapı.
in there.
Ana aman
Oo,
Oh, he needs to clear it
koyayım.
kafa el var.
here.
El var Rozier'den. Elleri kapattık mı lan biz?
Rozier kanka, Rozier'i biliyorsun dokunulmazlığı var ama.
Danger averted for now.
Milletvekili.
<laughs>
<laughs>
Terms moving the ball nicely. And
Vuruş.
La
diving to
Ersin Destanoğlu.
Ersin sen kimsin top çıkarıyorsun?
Ersin Destanoğlu. Oğlum niye öyle diyor?
Harbiden niye öyle diyorsun lan?
Adam bence Wonderkid yani.
Ya bırak Wonder gitmiş Wonder gitmiş.
Okan Kocuk mu Wonderkid ama?
Evet.
<laughs> Maçta oradaydı.
Zaten oradaydık.
<laughs> Valla.
Vur, vur.
Well, cleared away completely.
Vurdu yine Ersin.
And the keeper showing tremendous command.
Ersin yapma Ersin. Bize mi oynuyorsun Ersin ya?
Ersin, daha demin iki gol yedin ama.
<laughs> Oğlum ayaksan iki. Ulan oradan bir çarpsa var.
And clearing it. He takes on the shot.
Vur artık bir tane daha. Ya
Bir tane daha vurdu.
Flinging
Ersin ya. Ya
Ersin ne
himself at it, the keeper.
verdi.
yapıyorsun Ersin?
Ersin gaza geldi, adamın şeyi yükseldi ya.
Oğlum bir tanesini salsın lan.
Üf ne güzel vurmuş.
Yalnız güzel vuruş şekli veriyor ha.
Bir de güzel vurmuş.
Body in the way.
Ananı avradını yemedim seni.
Bu sefer önümde bizim adam dolaştı önüme.
Bak özellik ver.
Pjanic, Gökhan Töre, Kyle Larin, Ljajic, Adem Ljajic,
Is it going to end up being productive for them?
Tayyip.
Tayyip. Oğlum küfür de demiyoruz. Küfür etsek var ya sabah F B I gelir.
<laughs> Çok kötü espriler geliyor. Çok kötü espriler geliyor aklıma ama.
Kanak. Amin on the ball.
O bırakmıyor, görüyor musun şerefsiz?
Will he play it in?
Hı hı.
Possession.
Of var ya, kaybetti zannettik topu.
Güzel sıyrıldı.
Now can he take them on and beat them?
Bak kime atacağım kime?
Harika.
Akintoğlu
Kanka oyna.
attığım bütün paslara var ya lanet ettiriyorlar beni.
Really sticking to their task defensively.
Önünde Belhanda bu. Mesela.
Just one minute of stoppage time, say the officials.
İnan var kanatta.
Ya
Oraya atmayacaktım ya. Yanlışlıkla dedim belki geçerse çok boş kalır kendi önüm. Biraz, biraz bencilce düşündüm ama hocanın bitirmesi lazım.
Nkoudou. And the whistle is sounded for half-time in this game.
Bitirdi. İlk yarı sıfır sıfır. Beşiktaş şut atamadı.
bence iyiydik ya. İyiydik.
Beşiktaş şut atamadı bu arada. Oğlum masayı sallayıp durma. Kamera sallanıyor. Gerizekalı. Kameraya bir baktım şöyle şöyle oluyor.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Şimdi Larin kullandığı Ljajic. Atiba Hutchinson. Ljajic. Kyle Larin.
Eli.
Zaten. Belhanda. Hadi oğlum yap bir şeyler.
Younes Belhanda. Still level here, but the pressure escalating.
Of bana gelsene ya. Bana gelsene tekrar ya.
Well, it comes to nothing in the end.
Tek orta açacağım içeri.
Really should have made more of
Evet, parladık gayet güzel de. Onu kesmemiz
Yani yine de o kadar para veriyorlar onlara.
I must say, this looks promising.
biz daha iyiyiz.
And he's found a bit of daylight.
Pas dışarıda.
That's high-level
Kanka dışarıda bomboş.
Kanka gol,
goalkeeping.
Well, that's a fantastic save.
gol önemli değil.
He's such a good keeper.
Takımın değil bizim gol atmamız lazım.
Dışarıda bomboş olduğunu görmedim. Görsem de bilerek isteyerek görmedim yani.
Dışarıda dedim sana.
Bilerek isteyerek bakmadım yani. Hani beşinci şutumuzu çekmişiz.
Both managers things around. Both teams going to the bench.
Ve beşinde de
Sana geldi. Gel.
Able to deal with the threat.
şey yok.
Gel.
Ortanı.
And there's the feed into the box.
Ama nerede duruyorsun? Bir de kötü orta diyor ya.
And an effective clearance.
Tamam bence.
Şimdi aldık topu.
Bak
Kaç.
Gidiyoruz. Akintola gitti de nereye?
Moving forward effectively.
Canıtez vur oradan. Vur.
Ya gaza getirme ya.
Must take the lead here.
vur.
Vur.
Defending by example.
Vur.
Gol be.
Gol be.
Gol, en azından biz asist yapmadık, şey yapmadık ama golü attık yani.
Şükür ya. Eze.
And now they've been
Önemli olan o.
Şükür be.
Eze.
Adama zorla osura osura gol attırdık ama.
Boş kale. <laughs>
Well, as you can see, this was
Belhanda Demiş
Bizim topu yine bizimki çıkardı.
always coming. They've been piling on the pressure.
Var mı?
It's a
Evet.
Ne yok lan.
Yok
well-deserved goal.
Ha.
lan, rakip çıkartmış. Belhanda'ya asist yaptıysa, asist yazdıysa bu top aşırı söverim oyuna. Batshuayi.
Nkoudou. Now can they make something happen?
Ensakala. Oradan kapatmamız lazım.
Well, the cross didn't get past the first
Evet, Ferhat
Oğlum
defender.
çıkma.
bizim defans dokunuyor, daha zararlı.
Very alert defending to put a stop.
Topu aldık şimdi.
Kanada oyna.
It might be perfectly set up for the counter-attack,
Harika.
Akintola.
you know.
Ne oldu?
Çık be Eze.
Attık
Real
Aferin Eze.
önümüze.
chance.
Canıtez.
Oo, direkten döndü.
İsmail yine vurdu. <laughs> İste iste iste.
Tekrar gel.
Mopping up defensively.
Vur.
Çek öyle.
Ben ama nasıl pas?
Ben,
Has a go.
Oo!
They're doing everything in their power to make sure there's
Gole bak, ananı sikeyim, gole bak, gol.
Ya mal bokunu çıkardı.
back.
Ananı sikeyim, gole bak, gol.
Sakin ol amına koyayım.
Sevince bak.
Sen niye dövdün çocuğu?
Sen de bu da beni dövdü.
Mal amına koyayım ya.
Lan küfür etme. Bu da beni dövdü.
Oğlum golün güzelliği.
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
Of. Bak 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 bak.
That's a brilliant goal from a top-class player.
Bak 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 bak.
Ersin Üskün.
<laughs> Buraya şeyi koyalım. Ersin Özgün ayağına bak. Bak oğlum ama böyle bir böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani şu an bu kariyeri bitirmek istiyorum. Çünkü bunun üstüne bir gol daha gelmez. Bir tane daha olur mu dedim, olmadı.
Using his body to good effect.
Evet ve maç bitti.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
iki sıfır kazandık. iki sıfır kazandık. Ne düşünüyorsun kardeşim?
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly in that
Mükemmel gol attık bence. Yeterli ya.
Ben
midfield area, and they also
Bu, bu karı
yediğim dayakla kaldım amına.
looked threatening in the top third of the pitch.
gibi trip attı <laughs> golden sonra.
It's a really good result for them.
Yediğim dayakla kaldım amına. Golümü sevineyim, yediğim dayağı üzüleyim. <laughs>
Daha gole sevineceksin. Biz de dayak yedik amına koyayım.
Kim dövdü seni?
Ya bak sırtımda kıpkırmızı hala.
<laughs> Ya siktir git ya.
Tamam neyse.
Ama şutlara bak.
Hepsi dışarıda amına.
bir, iki, üç. Bak şu gol noktası şu direk. Bizi böyle kaçırmazlar herhalde yani bu performansla.
Para kardeşim, dini imanı para.
Arkadaşlar evet. İki bölüm oynadık. İki bölümde çok güzel başarılar elde ettik. Beşiktaş'ı deplasmanda yendik. Bu çok önemli.
Sivas'la beraber.
Sivas'la berabere kaldık ama Beşiktaş maçı bizim için bir dönüm noktası olduğuna inanıyorum. Şimdi bir dahaki bölümde hemen bakalım Fenerbahçe.
Fener.
Bir dahaki bölüm Fenerbahçe maçı. Onu bekliyoruz. Fenerbahçe maçından sonra Yeni Malatya.
Yeni Malatya.
Büyük ihtimalle o zaman da Rize maçına kadar oynarız. Bundan sonra şimdi ilk iki üç bölüm biraz stabil oluyor. Ee, yavaş geliyor ama sonraki bölümlerde hızlı hızlı hemen hızlı bir şekilde devam ediyor. Böyle gösterelim maç takvimimizle. İlerleyen zamanlarda Galatasaray maçı da var. Bu arada şeye, bir şeyi merak ediyorum. Beşiktaş bu sezon ilk yenilgisini bizden mi aldı?
Trabzon'uma bak be.
Oo oğlum Beşiktaş kötüymüş zaten bu sezon.
Bizden almış ama.
Ha, ilk yenilgisini bizden almış ama aynı bizim gibiymiş. Şimdi biz kendimizi kötü hissediyoruz.
Berabere miydi o?
Evet. Konya sonuncu, Gaziantep, Başakşehir.
Biz kaçıncıyız?
Biz on birinci sıradayız. beş puanımız var. Ama daha hani mesela Trabzon on puanla lider ama yani yakalamamak zor değil yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.